Afrika Platformu Uluslararası Organizasyon Hizmetleri olarak Afrika'dan selamünaleyküm. Afrika'da yetimlerimizle beraberiz, ihtiyaç sahibi yoksul kardeşlerimizle beraberiz. Bugün buradaki kardeşlerimize kurban kesim programında Akin Özyurt adına adak kurbanı keseceğiz. Mevlam yapmış olduğu hayrı, niyeti, ibadeti makbul eylesin. İki cihanda karşısına çıkarsın. Saadetler, selametler ihsan eylesin. İşlerinde helalinden bereketli kazançlar nasip eylesin. Şimdi kardeşlerimiz de Akin Özyurt adına, ailesi adına dua edeceğiz. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina wa qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Wa salamun alal mursalin. Velhamdülillahi rabbil alamin.
Amin, amin. Almış olduğumuz vekalet doğrultusunda Akin Özyurt adına adak kurbanını kesmek için seni vekil tayin ettim. Kabul ettin mi? Bismillah. Bismillah. Allahu Ekber. Mevlam makbul eylesin.